Allah'ı anmanın en güzel yolu, fazileti ve derecesi yüksek olan zikirleri hem dil hem de kalp ile hissederek söylemekten geçer. Yaşadığı zamanlarda gününün her anında Allah'ı anmaktan kendini geri koymayan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Celle Celaluhu zikreden bir kalp ile zikretmeyen kalp arasındaki ilişkiyi ölüyle dirinin durumuna benzetmektedir. Hadis-i şeriflerde buyruluyor ki, zikrin Allah'ı anmanın en faziletlisi La ilahe illallah demektir. La ilahe illallah demek 99 belayı önler, bunun en aşağısı sıkıntıdır. Benim ve diğer peygamberlerin dediği en üstün şey, La ilahe illallah sözüdür. La ilahe illallah diyenin günahları silinir, yerine o kadar sevap yazılır. Günahların çoğaldığı şu ahir zamanda en azından günde 70 defa tövbe etmeyi alışkanlık haline getirmeliyiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uygun bir yaşam şekline biraz olsun bürünmek için ibadetlerimizi onun yaptığı gibi yapmalı, nelerden kendini sakındıysa onlardan uzak durmalı, neleri yapmayı tercih etmişse onları yaparak izinden gitmeliyiz. Zikirler içerisinde en faziletli sözün La ilahe illallah olduğunu belirten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde Cabir radıyallahu anh naklettiklerine göre en faziletli zikir La ilahe illallah, en faziletli dua elhamdülillah'tır ifade edilmektedir. Tıpkı bu zikirde olduğu gibi amel defterimizi hayırla ve sevapla dolduracak olan zikirleri söylemeye günlük hayatımızda alışkanlık haline getirebiliriz. Allah katında amellerin en makbul olanı hangisidir diye sorulunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem az bile olsa devamlı olanıdır buyurmuştur. Hazreti Alkama şöyle demiş: Hazreti Ayşe'ye sordum. Resulullah Aleyhisselam'ın günlerden birine özel yaptığı bir şey var mıydı? Hazreti Ayşe şu cevabı verdi: Hayır, onun ameli devamlıydı. Resulullah'ın yaptığı şeylere hanginiz güç yetirebilirdi ki?
Diğer bir rivayette de şöyle geçmektedir. Allahu Teala'ya amellerin en makbulü, az da olsa devamlısıdır. Dolayısıyla günlük zikir programımızı da gücünüz yettiğince kendi durumunuza göre ayarlamalısınız. Zikir olarak tanımladığımız kavram esasında üç çeşittir. Bunlar dil ile zikir, beden ile zikir ve kalp ile zikir olmak üzere üç başlığa ayrılabilir. Dil ile zikir, Allahu Teala'ya birbirinden güzel isimleriyle hitap etmek, beden ile zikir, Allah'ın yarattığı organlarımızla aykırı işler yapmamak ve emirlerini yerine getirmek. Kalp ile zikir, Allah'ı gönülden yani kalpten anmak ile olur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, zikrin en kıymetlisi La ilahe illallah demektir buyurdu. Bir hadis-i şerifte 7 kat göklerin ve bunlarda bulunanların ve 7 kat yerin hepsi La ilahe illallah kelimesiyle ölçülse, bu kelimenin sevabı daha çok olur buyuruldu. Nasıl daha çok olmaz ki? Bu kelimenin bir kısmı Allahu Teala'dan başka her şeyi, yerleri, gökleri, arşı, kürsüyü, levh ve kalemi, bütün alemi ve Adem'i hep yok etmekte, diğer kısmı da yerlerin, göklerin tek yaratıcısı, hak olan mabudun var olduğunu bildirmektedir. Allah-u Teala'dan başka her şey, ister afakta, insanın dışında, ister enfüste, insanın içinde olsunlar, hepsi anlaşılabilen, ölçülebilen şeylerdir. Afak ve enfüs aynalarında görülen her şey de böyledir. Hepsinin yok bilinmesi lazımdır. Bildiğimiz, öğrendiğimiz, hatırımıza, hayalimize gelen, duygu organlarımıza etki eden her şey de böyledir. Hepsi mahlukturlar. Çünkü insanın bildiği, hissettiği her şey, kendi eseri, yaptığı şeydir. Bizim Allahu Teala'yı tenzih etmemiz, bir şeye benzemez dememiz, benzetmek olur. Bizim anladığımız büyüklük, küçüklüktür. Tasavvufçulara olan keşifler, tecelliler hep Allah'tan başka şeylerdir. Allahu Teala veraül veradır. Yani ötelerin ötesidir. Bunlar hiçbirine benzemez.
İbrahim aleyhisselam kafirlere, niçin kendi yaptığınız putlara tapıyorsunuz? Sizleri ve yaptığınız işleri Allahu Teala yarattı dedi. Bunu Kur'an-ı Kerim haber veriyor. İster elimizle yapmış olalım, ister aklımız ve hayalimizle meydana getirelim, yaptığımız şeylerin hepsi Allahu Teala'nın mahluklarıdır. Hiçbirinin tapınmak için değerleri yoktur. Tapınılmaya hakkı olan yalnız Allahu Teala'dır. O, bildiğimiz, düşünerek bulduğumuz şeylerin hiçbirine benzemez ve nasıl olduğu anlaşılamaz. Ona gayb yoluyla inanmaktan başka çare yoktur. Mazhar-ı Canı Canan Hazretleri bir kabrin yanına oturmuştu. Bu mezarda cehennem ateşi var. Hadis-i şerifte kendisi için veya başka Müslüman için 70.000 kelime-i tevhid okuyanın günahları affolur buyruluyor. Ruhuna hatmi tehlil sevabı bağışlayacağım. İnşallah affolur buyurdu. Hatmi tehlilin sevabını bağışladıktan sonra elhamdülillah bu günahkar kadın kelime-i tehlil sayesinde azaptan kurtuldu buyurdu. 70.000 kelime-i tevhidi bir kimse veya birkaç kimse okuyabilir. Hatmi tehlilin dirilere de faydası çoktur. Allah'ım bize dünyada da ahirette de güzellikler ver ve bizi cehennem azabından koru. Amin.